Selamlar arkadaşlar. Mobil uygulama testlerinde bugün mobil test kalite özelliklerine bakmış olacağız. Mobil test kalite özellikleri müfredatta ikiye ayrılıyor. Fonksiyonel test, fonksiyonel olmayan test. Fonksiyonel testlerin altında doğruluk testini, güvenlik testini ve birlikte çalışabilirlik testini görüyoruz ki doğruluk testi de ikiye ayrılıyor. Uygunluk ve doğruluk olarak birazdan ele alacağız. Fonksiyonel olmayan testler de performans, kullanılabilirlik, taşınabilirlik ve güvenilirlik testi olarak arkadaşlar bölümlere ayrılıyor. Şimdi fonksiyonel test nedir? Bunu I S T Q B'nin normal web uygulama testlerinde de hatırlarsınız. Fonksiyonel test uygulamanın kullanıcıya uygun işlevselliği sağlama yeteneğini değerlendirmek için tasarlanmıştır. Yani yazılımın ne yaptığını test ediyordu. Bu kısım önemli. Yazılımın ne yaptığını test ediyorsa fonksiyonel test diyorduk. Mobil uygulamalar için işlevsel testler de şöyle arkadaşlar. Doğruluk, correctness. Bu işte suitability, uygunluk ve accuracy, doğruluk olarak ikiye ayrılıyor. Ve güvenlik testi, security, birlikte çalışabilirlik testi olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi bunun da altındaki doğruluk testine bakacak olursak, correctness testi arkadaşlar, yazılımın kullanıcı için işe yarayacak şekilde doğru işlevselliği sağladığından. Şimdi bunu arkadaşlar uygunluk, suitable diyeceğiz. Yazılımın kullanıcı için işe yarayacak şekilde doğru işlevselliğini sağladığından ve tüm veri iletimi dahil olmak üzere işlevselliğin doğru şekilde sağlandığında işte buna biz doğruluk, accurate, emin olmak için yapılır. Yetenek varsa ancak uygun bir şekilde sunulmuyorsa ürün kullanılmaz hale gelebilir. Bu nedenle bu kısımları test etmemizde büyük önem arz ediyor arkadaşlar. Şimdi bir örnek verecek olursak aradaki farkı anlamak adına ya uygunluk testi nedir, doğruluk testi nedir arkadaşlar? Bir akıllı telefon uygulaması düşünün. Bir görüntüyü ekrana sığacak şekilde ölçekleyemiyorsak, ölçekleyemiyorsak bunu, bu uygun değil, suitable değildir arkadaşlar. Görüntüyü ölçekleyebiliyor, burada sıkıntı yok ama bu yanlış bir görüntü ise o zaman doğru, yani accurate değildir arkadaşlar. Aradaki fark bu. Teşekkür ediyorum. Diğer testleri önümüzdeki videolarda ele alacağız arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum.